Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Umarım keyifler yerindedir. Nasılsınız öncelikle? Herkese hoş geldi. Dün akşam X üzerinde canlı yayındaydık. Hem faiz kararını hem de Powell açıklamalarını beraber dinledik, yorumladık. Beklentilerimizi konuştuk. Şimdi burada faiz kararının çok fazla önemi yok. %95 zaten sabit bekleniyordu. Piyasa için bir şey ifade etmiyor. Powell söylemleri önemliydi. Powell söylemlerinde de iki ana başlık bizim için önemli rol aldı. Bunlardan biri enflasyonun düşüş eğiliminde olduğu, sadece buradaki soru işaretinin Trump'ın vergi tarifelerinin nasıl etki edeceği, kısıtlı bir etki edileceği konuşuluyor. Eğer kısıtlı bir etki edilecekse zaten biz beklediğimiz üzere son çeyrekte bir faiz indirimi göreceğiz. Burada kısıtlı etki etmezse, enflasyonu daha da yukarı taşırsa maalesef bizim için kötü bir haber ve 2025'te olumsuz bir gidişat görebiliriz. Bu noktada biz bir kısıtlı enflasyona etki edeceğini ve sonrasında enflasyonun düşüş eğiliminin devam edeceğini bekliyoruz. Öte yandan ikinci konu ise istihdam verisi. Burada önümüzde iki tane istihdam verisi var. Eylül ayındaki toplantıya kadar bu verilere bakacağımızı söyledi. Biz de bu verileri takip edeceğiz ve Eylül ayında bir karar vermedik. Bunu verileri gördükten sonra karar vereceğiz dedi. Aslında çoğu zaman toplantıda aynı şeyleri söyleyen bir Powell var. Zaman kazanıyor. Eninde sonunda son çeyrekte bu faiz indirimini alacağız. Beklentimiz ve hareketlerimiz de bu yönde. Burada tabii ki Powell konuştuktan sonra Microsoft ve Meta'nın bilançoları geldi. Kazanç raporları oldukça beklentinin üzerindeydi. Piyasa Powell konuşurken hem kripto paralarda hem de Nasdaq tarafında kırmızı mumlar gördük. Bu kırmızı mumlar hemen bilançolar sonrası yukarı yönlü gitti. Attığı, düşüş yaptığı bölgeyi geri kazandı. Doğal olarak altcoin'lerde de hem Bitcoin'de hem de Nasdaq'ta endekste olan hareketleri bekleriz. Yani biz dün de konuştuk bunu yayında. Bir düşüş manipülasyonu görüp bir toparlanma bekliyoruz ve şu an bu toparlanma içerisindeyiz bana kalırsa. Bilançolar da iyi geldi. Şimdi bilançolar ne ifade ediyor? Biraz da bunun üzerinde duralım. Tüketim gücünün güçlü olduğunu gösteriyor bize. İşte dijital hizmet talebinin arttığını, tüketicinin hala harcamalara devam ettiğini, burada aynı zamanda reklam harcamalarının devam ettiğini görüyoruz. Kurumsal yatırımın devam ettiğini, yani şirketlerin kazanç raporları arttıkça hem reklama bir para ayırıyor, bütçe ayırıyor. Aynı zamanda teknoloji yatırımı devam ediyor. Doğal olarak kurumsal yatırımcılarda, şirketlerin yatırım yaptığı alanda giderek artıyor. Durgunluk konusu önemli çünkü Trump faizler çok yukarıda, işte insanlar konut alamıyor. Kendi iç piyasamızda bir yavaşlama söz konusundan bahsetmişti ve faizlerin bir an önce inmesi gerektiğinden bahsetmişti. Şimdi gelen kazanç raporlarına baktığımız zaman bu durgunluk söz konusu değil. Yani çok güçlü bir bilanço kazanç raporları geldi. Teknoloji firmalarından Microsoft ve Meta'dan. Burada bize anlatılan konu şu: biz hala güçlüyüz, ekonomi hala güçlü. Bu kazanç raporlarından sonra işten çıkarmalar yerine istihdam sağlamaya şirketler devam edecektir ve tüketici harcamaları da devam edecektir. Aslında Fed'in istediği yumuşak bir inişte gerçekleşiyor gibi gözüküyor. Bu bizim için önemli bir nokta. Çünkü burada Durgunluk bekleyen de çok fazla insan vardı hatırlarsanız 2024'ün sonunda 2025'in başında büyük bir çöküş gelecek, resesyon gelecek diyen çok fazla insan vardı. Biz son çeyrekte bir faiz indirimi bekliyoruz. Faiz indirimine giderken böyle bir durgunluğu göremiyoruz. Bundan dolayı da Fed muhtemelen yumuşak bir inişle olayı bitirecek. Bu konuda da durgunluk korkusu da raftan kalkmış oldu. Şimdi öte yandan bu çeyrek çok önemli. Asıl parayı bu çeyrekte kazanacağız. Üçüncü çeyrekteyiz. Yılın üçüncü çeyreğindeyiz. Eylül ayında üçüncü çeyrek bitecek ve son çeyreğe gireceğiz. Biz son çeyrekte bir faiz indirimi bekliyoruz. Doğal olarak piyasalar bunu daha fiyatlamadı. Burada Powell zaman geçiriyor. Konuşmalarda hep aynı şeyleri söylüyor. Düşen bir enflasyon eğilimi var. Bunun devamını bekliyoruz. İstihdam güçlü, bir durgunluk söz konusu değil. ABD ekonomisi gayet güzel ilerliyor. Artık piyasanın Ağustos ayı ile itibaren bu çeyrek bitti, Eylül gibi artık faiz indirimini fiyatlanması gerekiyor. Bu da ne demek? Hem ABD hisseleri, Nasdaq, S&P tarafı hem Bitcoin, kripto para, altcoin'lerimizin yeni tepeler yapmasını bekleriz. Buna göre de pozisyonlarımı ben dün aldım. DOT'ta haftalık grafiği birazdan bakarız. DOT'ta da 3x'lik bir long pozisyonu açtım. Orta vade swing bir pozisyon. Burada artık beklentimiz şu. Ağustos ayı içerisinde %10, %15, %20 düşüşler bir fırsat. Yani biz bu çeyrekte doğru alanlarda portföyü toplayacağız. Alımlar yapacağız. Son çeyrekte fiyatlar oldukça yukarıda olacaktır. Faiz indirimi fiyatlanmasıyla beraber bu çeyrek kazandıracak. Şimdi grafiklere bakalım. Grafiklere baktığımız zaman özellikle dün X yayında konuştuğumuz manipülasyon hareketi geldi. 117.400, 117.500 aşağısına güzel bir iğne. İğneden sonra toparlanma, içeri giriş ve yükseliş eğilimi başladı. Şimdi Nasdaq'ta da Bitcoin'de de ve diğer altcoin'lerde de Powell konuşması sırasında manipülasyon hareketleri gördük. Beklentimiz yükseliş eğilimliydi ve bu yükseliş eğilimini konuşma öncesi ve konuşma sonrası da vurgu yapmıştık. Ve şu an Bitcoin 117.400, 117.500 manipülasyonu sonrası tekrar kendisini içeri atabildi. O halde Bitcoin burada tutunduğu sürece benim hedefim 119.600, 120.000 dolar. Bu alanın kırılmasıyla fiyatın 123 ve 124.000 dolarlara kadar yükselmesini beklerim. Yani Bitcoin'de de lokal bir tepe beklentimiz mevcut. Aynı hareket Ethereum'da da var. Konuştuğumuz nokta Ethereum'da da güzel bir manipülasyon hareketi geldi. İğne olarak 2700'ün aşağısına manipülasyon sonrası içeri girdi. İçeri girdikten sonra tekrar fiyatın yukarı yönlü bir hareket yaptığını gördük. Burada da Bitcoin'de olduğu gibi Ethereum'da da lokal bir tepe beklentimiz var. 4000 dolar 3950 arasına bir fiyat gelecektir. Bu fiyat sonrası da 4000 doların üstünde 3 günlük haftalığı kapatırsak range'den çıkmış olacağız. Eğer range'den çıkamazsak son bir alım fırsatı 3000 dolarlara gelecektir. Biraz önce hem bilançoları konuşurken hem de Powell'ı konuşurken bu çeyreğin para kazandıracağını konuşmuştuk. Bu çeyrek gerçekten doğru alım bölgeleriyle para kazandıracak. Beklentimiz son çeyrekte faiz indirimi. Faiz indirimiyle beraber bunun fiyatlarına, faiz indirimi gelene kadar piyasanın artık bunu fiyatlanması gerektiğini, fiyatlamaya başlaması gerektiğini düşünüyoruz ve doğal olarak daha yüksek tepeler hedefimiz.
Şimdi DOT'a bakalım. DOT'un pozisyonuna baktığımız zaman haftalık bir pozisyon aldık DOT'ta. Bu swing bir pozisyon. Portföyümüzün %3'üyle, %30'uyla 3x'lik bir long pozisyonu aldık. Haftalık muazzam bir retest noktasında bu 3.70 bölgesinden 3x pozisyonu aldık ve haftalık ard arda veya günlük ard arda mum kapanışlarında 2.85'te %20 zarar edeceğiz. Yani aslında size anlattıklarımı uyguluyorum ve yanılırsam da ben de %20'lik bir ceza yerim piyasadan. Ama beklentim bu range'in en üstü. Tabii ki orta bandımız var. 6 dolarlar, 6 dolarda bir kar alımı yapıp 10 dolar DOT'ta bekliyorum. Bu da orta vadeli bir pozisyon. Yani 3. çeyreği bitirdikten sonra son çeyrekte DOT'un istediğimiz hedefte olacağını düşünüyorum. Gelirse de portföy gerçekten 3 veya 4 katı yapacaktır. Güzel bir pozisyon aldığımızı düşünüyorum DOT'ta da. Onun dışında total markete bakalım. Total markete baktığımız zaman total market bize neyi gösteriyor? Manipülasyon sonrası harekete baktığımızda bakın bu alanda da Powell konuşmasında çok ciddi bir manipülasyon gördük. Fiyat 3.73 trilyon dolara kadar bir hareket yaptı. İçeri girdi. Bu alanda da ilk hedefimiz 3.87 ve sonraki lokal tepe hedefimiz 3.92 trilyon dolar bizim için önemli bölgeler. Piyasada olumlu taraftayız. Herhangi bir sıkıntı görmüyoruz. Özellikle bilançolarla beraber Nasdaq tarafı çok ciddi bir toparlanma gördü. Bunun aynısını hem Bitcoin hem de kripto paralarda görmek istiyoruz. Fiyatın aşağıdaki manipülasyon sonrası Powell konuşmasında gelen manipülasyon 23.300'lerin aşağısına mum kapanış. Buradan bir toparlanma, bu toparlanma sonrası yukarı yönlü fiyat 23.600'lere geldi. Yeni bir tepe yaptı. Fazlasını verdi. Yani kırmızı mumda panik satışı yapanlar şu an arkadan bakıyor diyebiliriz. Burada aynısı Bitcoin için de geçerli. Panik bir satış yapılmamalı. Neden, niçin, neyi beklediğimizi bilmemiz gerekiyor. Bitcoin'de de 117 bin dolar aşağısına panik satışı yapanlar şu an maalesef fiyatın tekrar 117 aşağısına düşmesini ve alım yapmak için bekliyorlar. Açıkçası bu dönemde satış yapacağımıza, hani bir satış yapmak yerine alım yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu çeyrekte para kazanacağız. Para kazanırken nasıl para kazanılıyor? Doğru bölgelerden alım yapılarak. Şu an piyasa faiz indirimi daha fiyatlamadı. Powell zaman geçiriyor. Enflasyon düşüş eğiliminde. Trump'ın vergi tarifeleri kısıtlı enflasyona etki edeceğini düşünüyorlar. Biz de öyle düşünüyoruz. Yani çok fazla enflasyonu yukarı uçurmayacaktır. Buradaki tek risk şu. Teknoloji hisselerindeki kazanç raporları oldukça yüksek geldi. Bunun nelere gösterge olduğunu biraz önce açıkladım. Bu sektörel bir şey olmamalı. Yani diğer sektörlerde de kazanç raporları ve istihdam bir şekilde sağlanmalı. Bu devam ettiği sürece bizim beklentilerimiz ve hedeflerimiz daha yukarı. Bu çeyrekte Ağustos Eylül'de alım yapanlar yılın son çeyreği ve 2026'nın ilk çeyreğinde çok güçlü kazançlar elde edecek ve biz de bu kazançları almak için elimizden geleni yapıyoruz. Ve analizlerimiz sonucunda buna göre de pozisyonları alıyoruz. DOT örneğinde olduğu gibi. Evet, bu videoluk bu kadar diyelim arkadaşlar. Abone olup beğeni butonuna basarsan çok çok sevinirim. Desteğin benim için çok önemli. X'ten, Instagram'dan ve TikTok'tan da CryptoCator takip edersen çok çok mutlu oluruz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.